Herkese merhabalar. Selim Genişol YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle mindfulness üzerine konuşacağız hep birlikte. Mindfulness nedir? Hayatımıza nasıl hizmet eder? Biraz bu konular hakkında size bilgiler vereceğim. Mindfulness bir zihinsel yaklaşım paternidir. Zihnimizin her şeyle ilişki kurma şekliyle birlikte tavırlarımızın, yani düşüncelerimizle birlikte tavırlarımızın ve davranışlarımızın, davranışlarımızla birlikte alışkanlıkların, kişiliğin ve kaderimizi etkileyen bir zincir halinde düşüncelerimizin aslında günlük hayatımızda bize nasıl sonuçlar getirdiğini gözlemliyoruz. Dolayısıyla düşüncelerimizin arkasında yatan niyetleri fark ederek, bunlarla olan yaklaşımları düzenleyerek ve yaklaşım tarzı içerisinde düşüncelerimize daha nazik, daha açık, daha yargısız bir alandan yaklaşabilme yetisi geliştirmek aslında mindfulness. Bir bütünün bir araya getirdiği parçaların içerisindeki açık, yargısız ve nazik iletişim şekli olarak da tanımlayabiliriz. Genelde düşüncelerimizle özdeşleşme hali içerisinde kendimizi mutsuz, yorgun ve kendi merkezimizden uzak bir alanda buluyoruz. Ve kendi gerçekliğimizi düşünceler olarak var ettiğimiz bir alanda kendi mutsuzluğumuzu yaratıyoruz. Mindfulness yaklaşımında düşünceleri fark etmek, düşüncelerle özdeşleşmeden düşüncelerle özdeşleşme alanının öncesine sağlıklı boşluklar ve sağlıklı alanlar yaratarak bu düşünceleri gözlemlemekten bahsediyoruz. Ki bu öğretiyi günlük hayatımıza geçirebilmemiz açısından meditasyon pratiklerinin, nefes pratiklerinin, kendi merkezimize dönük çalışmaların buna hizmetinin çok fazla olduğunu söyleyebilirim. Düşüncelerle özdeşleşme hali içerisinde yaşamış olduğumuz acı ve ızdırap durumları ya da zihnimizin bizim için yaratmış olduğu olumsuz senaryolar ve dramalarda yaşamsal anlamda enerjisel blokajlar şeklinde bize ağırlık veriyor ve bizi genelde mutsuzluk alanında, bizi genellikle ızdırap alanında meşgul tutuyor. Yargılarla yaklaşıyoruz birçok şeye ve yargılamayı tercih ediyoruz. Çünkü aslında zihin sisteminin çalışma mekanizması kolaylıkla yargıya, mukayese ve kıyasa kayıyor. Mindfulness'ta biraz daha yargısız ve objektif bir alan yaratarak düşüncelerimize bu anlamda özdeşleşmeyi tercih etmeden önce bakmayı ve görmeyi araştırıyoruz. Yargısız olma şekli, yargılamak aslında insanın doğası itibariyle kolaylıkla gerçekleşirken, yargı alanından uzaklaşarak daha nötr ve daha merkezde kalmak ve yargılamak yerine onurlandırmayı tercih etmek.
Kendimizle olan ilişkimiz içerisinde de aynı prensipler geçerli. Genelde kendimizin olumsuz yönlerini ya da kendimizce iyi olmayan taraflarını görerek bunları yargılamayı seçerek kendimize de farkında olmadan bir şiddet uygulayabiliriz. Mindfulness'ta aslında kendimizin de iyi yönlerini görmek ve kendimizin de iyi yönlerini onurlandırmak adına, kendimizi takdir etmek adına taktikler geliştirerek kendimizi daha iyi hissetme haline yakınlaşabiliriz. Burada aslında zihinsel alanı fark ederek, düşünceleri fark ederek, bunlarla sağlıklı bir alan içerisinde ilişki kurmayı öğrenmek ve daha çok zihinsel düşüncelere değil, bedensel duyumlara, bedenimizde neler hissediyoruz? Bu düşünce ya da bu yargı bende bedenimde neler hissettirdi şeklinde bedensel duyumlara dönerek buralarda gözlemleme konusunda kendimize ve bedenimize dönük çalışmalar yaparak kendi gerçekliğimizi ve varoluşumuzu bedende tekrar keşfederek ve buraya dönerek düşüncelerin doğasından ve düşüncelerin kaotik yapısından uzaklaşmayı araştırıyoruz. Mindfulness'la ilgili beden tarama meditasyonları, mindfulness nefes farkındalığı meditasyonları ve diğer çalışmalarla ilgili aynı zamanda YouTube kanalımdaki meditasyon kütüphanesinden faydalanabilirsiniz. Sorularınız ve danışmak istediğiniz konularla ilgili yorumlar kısmına ya da sosyal medya hesabımdan, Selim Genisol hesabından bana ulaşabilirsiniz. Bugünkü sohbette bana katıldığınız için teşekkürler. Hepinize yargısız, açık, nazik, güzel ve keyifli bir gün diliyorum. Namaste.